Fransızları müttefiklerini yanlarına çağırıyorlar. Gel beraber savaşalım. Fransızlar diyor ki hayır, bu sefer Kemal'in dediğini kabul edeceksin. Yunanlar Trakya'yı derhal boşaltacaklar ki bir an evvel barış masasına oturalım ki ben de kaybettiğim her şeyi barış masasında kapitülasyonları, şunları, dış borçları falan tekrar geri alabileyim.
Peki almaya çalışayım.
Çünkü artık ben senin savaşından bıktım diyor Poincaré. E, öbür tarafta İtalyanlar zaten Fransa ne derse onu diyor, hiçbir şekilde yanaşmıyor. Oradan bir şey çıkmayınca bu sefer Yugoslavya ve Romanya'yı zorluyor. Siz benimle beraber savaşır mısınız Türklere karşı? Yugoslavlar ve Romenler de hem Fransa'nın çekimser tavrını görünce hem de Sovyet Rusya'dan bir takım söylentiler, özellikle Troçki kanalından, eğer Yugoslavya ve Romanya Türkiye'ye karşı İngilizlerle savaşa girerse biz de onlara karşı savaşırız.
Biz de onlara gireriz.
Çünkü onlar da böyle bir ortam arıyor zaten. O nedenle onlar da uzak duruyor.